Kontrol sütunlarında önemli olan bir başka sütun yardımcı merdane sütunudur. Yardımcı merdane sütununu sağ tıkladıktan sonra listede bulup aktive edip kendi sayfamıza geliyoruz. Sonra sağ tıklayıp ayarları kaydet diyoruz. Yardımcı merdane sütununa sağ tıklayıp neler yapabileceğimize bir bakalım. Burada desenimizde kullanabileceğimiz yardımcı merdane değerleri var. V artı F50 merdaneyi tamamen kapamak istediğimizde kullanacağımız bir değerdir. Kullanmak için seçeneği alıp buraya bu şekilde girebiliyoruz. V artı F1 de merdanemizi ileri doğru çalıştırırken kullanacağımız seçenektir. Tekrar seçip bu 50'leri düzeltebiliyoruz. Merdanemizi aktif hale getirebiliyoruz. Yardımcı merdanemizi. Sağ tıklayıp biraz daha diğer değerler altından ayrıntılarına bakalım. Gördüğümüz değerler, merdane değerleri bu şekilde, M1 Plus'ta kullanılan merdane değerleri bu şekilde gözükmektedir. V artı F50 kırmızı rengiyle merdanemizin tamamen kapalı olduğu pozisyondur. V artı F1 merdanemizin normal çalışma standartındaki seçeneğidir. V artı seçeneğinden buraya 1 yazarak merdane değerimizi aktif hale getirebiliriz. Ya da V artıdan buraya 0 yazarak merdanemizi kapatabiliriz. V artı eşittir merdanemizin dönüş hızıdır. Hangi hızla döneceğidir. V artı P yardımcı merdanelerin silindirlerinin birbirine uyguladığı baskıdır. Bu baskıyı azaltıp arttırabiliriz. Daha güçlü bir çekim istiyorsak, birbirine daha yapışmış silindirler istiyorsak bu sayıyı artırabiliriz. V artı C ise merdane sensörüdür. Yardımcı merdane sensörüdür. Buradan da bu merdanenin makineyi durduracak hassasiyetini kontrol edebiliriz.